Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart aldım bir tane böyle kocaman. İçinden 10 tane çıkıyormuş. Bakalım bunları açacağız. Şimdi açmaya başlayalım. Hadi bakalım. Allah. Dur, birinden kaç tane çıkacak? Al. Birini burada. İnşallah. Bakalım bunlar çıktı. Bunlar çıktı. Hemen bunları böyle çıkartıyoruz. İki tane var. Bunları koyuyoruz. Şimdi bir tane daha. Dur. Hepsini koyalım mı? Yok ya, birer birer tane alalım, yok ya. Şimdi ben şuna bakıyorum de. Hadi bakalım. Ha, oha, 4 tane çıktı lan bunlar. Baksana 4 tane çıktı. Yuh.
Yol gösteren bir haritan ve yol arkadaşların varsa sonunda daha iyi bir geleceğe ulaşmak mümkün.
Şimdi içinden inşallah bir de Ronaldo çıkar. Ben onu istiyorum çünkü.
Bu yüzden daha iyi bir gelecek platformunu kurduk ve paydaşlarımızla Türkiye'nin verim haritasını çıkardık.
Bir tane de burada var.
Web sitemize
Hadi bakalım inşallah Ronaldo çıkar. Yok. Çıkmadı Ronaldo. Şöyle. İşte bu adam bende vardı herhalde. Bunu da yırtıyoruz. Şimdi bir de şöyle. Bir de buna bakıyoruz. Hadi bakalım. Bundan da Ronaldo çıkmadı. Ben Ronaldo istiyorum ama hiçbirinden Ronaldo çıkmadı. Bakalım. Daha yok. Bakalım açılmamış var mı? Yok. Ha bunu. Arkadaşlar bu kadar var. Birinci böyle adam. İkinci de böyle. Üçüncü de böyle. Dördüncü de böyle. İşte. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.